Hazretleri bir keresinde böyle bir nehir kenarında müsait bir yer buldular talebeleriyle beraber. Dediler ki efendim şurada bir hatmi şerif yapalım, yani burada bir sohbet yapalım, ilim meclisi kuralım dediler. Tabi böyle belki 150-200 talebesi var yanında, ihvanı var. Oraya bir alaka kurdular. İşte Hallacı Mansuri onlara vaaz ediyor. Hatmi şerif yapılacak, zikir meclisi kurulacak. O arada nehir de büyük. Tam böyle manevi bir hava oluşunca orada baktılar ki bir tekne var. Teknenin içinde kadın, kız, erkek karışık böyle çalıyorlar, oynuyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Bir ses geldi. Bir baktılar ki yani bir maneviyat falan kalmadı. Bir huşu falan kalmadı o anda orada. Çünkü herkes oraya odaklaştı. Çalgı çelgi sesi geliyor, karılar türkü söylüyor falan. Sonra işte vay be falan orada talebelerin içinde geldiler işte manevi havayı bozdular falan. Tabii cahillik başka bir şeydir. Cahilane konuşuyorlar onlar orada. Diyorlar işte Efendi Hazretleri bir dua etse, bir beddua etseniz Allah bunları suyun içine batırsa. Efendi Hazretleri senin gibi Allah dostunun olduğu yerde yaptıkları edepsizliğe bak. Bir bedduayı da suyun içine batırsın bunları Allah Celle Celaluhu. Böyle bir sürü fikir geldi ortaya. Tabi Hallacı Mansuri Hazretleri buyurdu ki tamam dedi, elinizi kaldırın, ben ne dersem dua edin. Amin deyin dedi. Açtı duayı elini, dedi ki ya Rabbi bunlar dedi bu dünyada böyle yiyorlar, içiyorlar, oynuyorlar, eğleniyorlar ya Allah'ım bunlar dedi cennette de aynen bu şekilde eğlenmelerini dedi, keyif sürmelerini nasip eyle dedi. Baktılar ki yani beddua etmiyor, dua ediyor onlara. Amin diyecekler. Orada koca Allah dostu var. Amin dediler. Hep onların iyiliğini isteyen bir dua süreci uzadı ve amin dediler. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi sellem dedi. Yüzüne koydu. Yüzünü hemen böyle mesledi. Her duadan sonra aynı zamanda sünnettir ve yapılması gereken de budur ha. Mutlaka elinizi yüzünüze sürün yani. Mutlaka her duadan sonra. Onu geçince hemen orada dedi, vay dedi burada şey varmış dediler, dervişler varmış falan dediler. Hemen indiler orada, saygısızlık yaptıklarını anladılar. Kadınlar ayrı yere, erkekler ayrı yere geldiler. Efendim kusura bakma bizi rahatsız ettik falan. Yok dedi Hallacı Mansur Hazretleri. Bir rahatsızlık söz konusu değil dedi. Onlara işte İslam şeriatı anlattı. Hepsi orada tevbe istiğfar etti. Hepsi orada çok takva sahibi Müslümanlar oldu. Beddua etseydi, bak Hallacı Mansur büyük Allah dostu. Beddua etseydi hepsini Allah suyun içine batırırdı. Ama beddua etmekten 1 milyon kat iyidir dua etmek. Dua edelim, devamlı dua edelim. Gördüğümüz her yanlışa dua edelim. Allah evlerini ocağı ateşe çevirsin dedi melunun birisi. Allah kendinin evini ocağını ateşe çevirdi. Bu bizim şu anda yaşadığımız dönemde yani. Beddua iyi bir şey değil. Resulullah Efendimiz hayatında 2-3, o da kafirlere namazı kaçırttırdığından 2-3 tane bedduası var. 4 tane değil yani. 4 tane değil yani. Hep dua, hep dua, hep dua. Yerler ve gökler duadır. Allah bizi duası kabul olan kullarından eylesin. Rabbim Celle Celaluhu duamızın kabulüne engel olacak işlerden, fiillerden, düşüncelerden bizi muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu kıyamete kadar gelecek bütün neslimizi İslam'da, Kur'an'da, Sünnet-i Resulullah'ta daim ve kaim eylesin. Kaymaktan, caymaktan, dökülmekten, sökülmekten cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bütün Müslümanların hayırlı isteklerini ihsan eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bütün Müslümanların neyden Korkuyorsa, neyin olmasını istemiyorsa onlardan halas eylesin, beri eylesin. Rabbim bütün Müslümanları muhafaza eylesin. Elhamdülillahi Rabbil.